PEYGAMBERİMİZ sallallahu aleyhi ve sellem PKK terörünü ve Abdullah Öcalan'ın adını 1400 yıl öncesinden bildirmiştir. Nuaym bin Hammad'ın Fiten isimli eserinden Ka'b'dan şöyle rivayet edildi. Şam nahiyelerinin biraz ötesinde Fırat etrafında büyük bir ordu toplanır. Mal üzerine savaşırlar. Her bir 9 kişiden 7'si öldürülür. Bu Ramazan ayında işitilen şiddetli, gürültülü yıkılma ve korkudan sonra ve 3 sancağa ayrılmasından sonradır. Onlardan her biri mülkü, idareyi kendileri için ister. İçlerinde Abdullah isminde bir kişi vardır. Şam nahiyelerinde biraz ötesinde Fırat etrafında büyük bir ordu toplanır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde Şam nahiyelerinin biraz ötesinde Fırat'ın etrafında diyerek PKK'nın faaliyet gösterdiği alanla ilgili çok net bir yer tarifi yapmıştır. Mal üzerine savaşırlar. Hadiste bu kişilerin mal üzerine savaşacaklarının belirtilmesi, bunların maddeci yani materyalist dünya görüşüne sahip bir topluluk olduğunu haber vermektedir. Gerçekten de PKK'nın temel ideolojisi olan komünizm, materyalizm üzerine kuruludur. Her bir 9 kişiden 7'si öldürülür. Her 9 kişiden 7'si öldürülür demek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği bu terörist grubun çok kan akıtacak, eli kanlı bir örgüt olduğunu ifade etmektedir. Bilindiği gibi PKK yaptığı kanlı terör eylemleriyle on binlerce insanın hayatını kaybetmesine sebep olmuştur. Ramazan ayında işitilen şiddetli gürültülü yıkılma ve korkudan sonra. Tam hadiste belirtildiği gibi bu Ramazan ayında Kobani'de şiddetli ve gürültülü bir patlama meydana gelmiş, hatta ardından oluşan dumanlar Türkiye tarafından görülmüştür. Aynı dönemde bölgenin farklı yerlerinde de patlamalar meydana gelmiştir. Tüm bu patlamalar halkta büyük bir korku meydana getirmiştir. Tıpkı hadiste bildirildiği gibi. Ve üç sancağın ayrılmasından sonradır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şiddet ve terör eylemleri yapan bu topluluğun üç sancağa ayrılacağını, yani üç grup halinde olacağını bildirmiştir. Gerçekten de PKK üç ayrı bölgede farklı isimler altında Türkiye, Suriye ve Irak'ta terör eylemlerini planlamakta ve uygulamaktadır. Şimdi dikkatle izleyin. İçlerinde Abdullah isminde bir kişi vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem faaliyet gösterdiği yeri, ideolojisini, kan dökücülüğünü detaylarıyla bildirdiği bu topluluğun liderinin ismini de vermiştir. PKK'nın başındaki kişinin isminin Abdullah olacağını söyleyerek 1400 yıl önce Abdullah Öcalan'ın adını bildirmiştir.
Görüldüğü gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muhbir-i sadık olduğu bir kez daha ispatlanmıştır. Ahir zamanla ilgili söylediği her haber birebir gerçekleşmektedir. Peygamberimizin 1400 yıl önce haber verdiği bir olayın çıkması Resulullah'ın mucizesidir. Ancak bazı İslam alimlerinin tek kelime dahi bu mucizeleri anlatmaması ibret verici bir durumdur.